Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yazmam sarı bir yazma. Bebeğin yüzü için yüz örtüsü. Çok güzel bir yazma, sarı bir yazmam var arkadaşlar. Bu yazmama dört tane renk kullanacağım. Bir tane rengi mavi, beyaz, sarı ve de farklı bir be sarı. Evet arkadaşlar, modelim böyle. Hemen modelimize başlayalım. Bismillah diyelim arkadaşlar. Ben biraz işledim modelimi. İki tane pırpırımı yapmışım arkadaşlar. Tekrar pırpırımın içine atıyorum. Aynı pırpırımın içine üç tane pırpırımı da yapıyorum. Evet, üç tane pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Aynı zülafamın içine bir tane pırpırımı da yapıyorum. Tekrardan ara zülafalarımı yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç, dört tane zülafamı yaptım. Tekrardan bir tane daha yapıyorum. Yaprağımı yapmak için. Tekrar o zülafamın içine geri dönüyorum. Aynı şekilde bir tane pırpırımı da yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar o pırpırımın içine atıyorum. Tekrar pırpırımın içine üç tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar zülafamı, ara zülafalarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrardan bir tane daha yapıyorum yaprağım için. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum aynısından. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı pırpırımın içine üç tane pırpırımı yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Aynı yere bir tane pırpırımı da yapıyorum. Tekrardan tekrardan ara zürafalarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafamı yaptım. Tekrar geri geliyorum. Aynı zürafamın içine dönüyorum. Burada bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrardan aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Pırpırımın içine üç tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ben burada ipimi keseyim. Evet arkadaşlar, o ip, sarı ipimi kopardım. Yapraklarım böyle. Hemen beyaz ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yaprağıma ipimi bağlıyorum.
Evet, burada ipimi bağlıyorum. Tekrar pırpırımın içine küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar üstten atıyorum diğer tarafa. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Tekrardan diğer yaprağıma ipimi bağlıyorum. Aynı şekilde bir tane pırpır da yapıyorum. İpimi kesiyorum. Evet, iki tane yaprağımı yaptım. Tekrardan sarı ipimi alıyorum. Ve tekrar diğer sarı renk ipimi aldım. Bağlıyorum böyle. Tekrar ipimi diğer tarafa atıyorum. Aynı şekilde bu sefer diğer tarafa. Tekrardan diğer tarafa atıyorum. Evet, ipimi kesiyorum burada. Modelim biraz uğraşmalı ama güzel bir model. İpimi tekrardan bağlıyorum bu diğer yaprağıma.
Tekrardan diğer tarafa atıyorum. Aynı şekilde tekrardan diğer tarafa atıyorum. İpimi kesiyorum burada. Tekrardan mavi ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelim nazar boncuklu bir model. Çok güzel bir model, umarım beğenirsiniz. İpimi bağlıyorum. Tekrardan diğer tarafa atıyorum. Tekrardan aynı şekilde diğer tarafa da atıyorum. Evet, İpimi koparıyorum. Mavi ipim üç sıra olması gerekiyor. Tekrardan diğer yaprağıma bağlıyorum ipimi. Tekrardan ipimi bağladım ve tekrardan diğer tarafa ipimi atıyorum. Bir, tekrardan diğer tarafa atıyorum. İpimi koparıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da bitirdim arkadaşlar. Arada bir yaprağımı boş bırakıyorum. İkincisini atıyorum.
Evet, ben birkaç tane daha yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi yaptım birkaç tanesini. Çok güzel bir model, nazar boncuklu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.